Muğla'dan herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Köye göçtük gayri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Muhtemelen videoyu pazartesi ya da salı günü yüklemiş oluruz. Bahçede odun işlerimiz var. Ee, bir de organik gübre yapımımız var. Sizlerle birlikte yapmak istedim bunu. Şimdi geçelim işlerimizi yapmaya. Ne yapıyorsun?
Selam. Vallahi odunları kesmeye çalışıyorum. Üst taraftan topladığımız kuru ve işe yaramaz odunları biraz kışlık. Ee, geri kalanında o ince dalları da fasulye, börülce için sırık yapacağım. Ee, biraz zahmetli oluyor ama çünkü motorlu testerem yok. Sadece bununla yapmaya çalışıyorum. O da biraz yoruyor.
Baltayla yapsan?
Baltayla hiç yapamam.
Ne?
Çünkü biraz yaş.
Öyle mi?
Ee, komşularımdan da istesem kullanmayı bilmiyorum işin açıkçası. Yani zarar kendime önce zarar vermek istemiyorum. Daha sonra da insanların malına zarar vermek istemiyorum.
Doğru.
Ama e, baktım fiyatlarına gayet cüzi rakamlar var. Bir tane kendimiz alırsak yavaş yavaş öğrenmeye çalışacağız. Şimdilik bununla idare edeceğim. Zaten bir tek bu var yani.
Kalın olan.
Kalın olan. Diğerleri ince. Sırık yapacaklarımız ince.
Evet ya, birçoğu ince zaten.
Onlar üzmez yani. Onlar üzmez. Şunu halledersem gerisi kolay olacak. Evet arkadaşlar. İlkay çok hırslandı.
<laughs> O kadar sert ki kırılmıyor.
Ben bütün odunları keseceğim dedi. İnanasım yok ama yine de mutluyum.
Ay!
Belki devam devam et.
<laughs> Kırıldı. Şunu bir kere daha mı kessem? Yok, bu ince. Değil mi? Bir daha yapmaya gerek var mı bunu?
Bir daha ortadan kırsan iyi olur.
Ay, olmadı.
Tamam, öyle de öyle de yakabiliriz.
Tamam, bunu yapalım. Aslında balta ağır olmasa zevkli.
Evet.
Ama bayağı bir ağır.
Hafifini yapamamışlar daha onun. Hadi inşallah.
Ah! Olacak olacak.
Tamam.
Bravo.
Evet. Başardık.
Vallahi bravo.
Sanki bunda çıra var gibi. Ay o kadar güzel kokuyor ki.
Daha güzel yanar işte o. Bunları taşıyacağız bir de içeri. Kışlığımızı şimdiden yapmaya başladık.
Evet, yine
Bütün herkes yapıyor zaten şu anda. Bilmiyorum ses geliyor mu da şu anda etrafımızda bayağı bir motor çalışıyor. Hani kesim var. Kimisi ormaniyeye, kimisi de şahısların, yani ormaniyenin belirlediği ağaçları kesiyorlar. Daha sonra romorkuna veya daha değişik bir taşıma aracına koyup evlerine getirip istif yapıyorlar. Biz de şu anda kendi bahçemizdekileri bize şunları kesmemizi söylediler. İşte şu anlık herhalde bir gün idare edecek kadar odunumuz oldu mu canım?
bir gün mü?
İşte şu, şu kırdıklarımız bizi bir gün idare edebilir kışın ancak yani.
Yani evet, bunlar bir gün, <laughs> bir gün idare edebilir.
Yani
Ama buradan çıkacak olanlar da var. Onlar da
onlar pek bir işe yaramayacak gibi geliyor ya. Neyse.
olsun ya. Yine bir hafta idare etse bir hafta bir haftadır.
Deneyeceğiz. Biz odun kesme işini devralmak istiyorum. Görüşürüz arkadaşlar.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bizim üst bahçemiz gördüğünüz gibi ısırgan bahçesi. Burada o kadar çok ısırgan var ki biz de bu ısırganları değerlendirmek istedik. Isırgan gübresi yapacağız bugün. Şimdi Aydın ısırganları topluyor. Isırganları kökünden kesmiyoruz. Çünkü tekrar çıksın diye. Böyle üst kısımlarını, yani tomurcuklu olan yerlerini aslında almaya çalışıyoruz. Bunlardan gübre yapacağız. Ağaçlara, meyvelerimize, sebzelerimize, çiçeklerimize, her şeye kullanabiliriz. Yapılışını ve oranlarını da size söyleyeceğim. Siz de bu şekilde ısırganlarınızı değerlendirebilirsiniz. O kadar faydalı ki bitkiler için.
Evet.
Doğal gübre. Biz e, gübre ya da ilaç atmak istemiyoruz. Yani ilaç atmayı düşünmüyoruz hiçbir sebzemize, ağaçlarımıza. O yüzden her şeyin böyle organik olmasını istiyoruz. Burada da inanılmaz çok ısırgan var.
Evet.
Bunların hepsinden yapabilir miyiz bilmiyorum ama çok olur. Zaten sulandırılarak e, kullanacağız.
Fakat derimizden herhangi bir yere değdiğinde, şu anda benim değdi.
Hadi ya.
İnanılmaz kaşınıyor. Hatta şuraya eğilirken alnıma da değdi.
Dikkat et.
Evet. Bir de bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Bununla tutuyorum ya ısırganları.
Evet.
Alnımı da bu eldivenle kaşıdım. Çok yani müthiş bir duygu yaşıyorum şu an.
Hadi ya. <laughs> Yandın değil mi?
Yanmak değil, acayip bir şekilde kaşınıyor. Yanma da var da kaşıntısı daha çok yani.
Berbat. Ne kadar toplayacağız bundan?
Ya e, bir, bir buçuk kiloya yakın toplasak bize yeter diye düşünüyorum.
Bir, bir buçuk kilo.
Kadar, evet.
Tartacağız mı öyle?
Ya tar tartmayacağız da hani ortalama anlayabiliriz yani. Bir kilo, bir buçuk kilo falan geldiğini. O kovanın üstünü dolduralım. Ee, şey, beş kiloluk su bidonuna yapacağız bunları. Bastıra bastıra koyarız içine.
İnşallah yapacağız.
İnanılmaz çok ısırgan var. Biz bunları aslında temizleyecektik burayı. Komple biçecektik. Buraya daha elimiz ermedi henüz.
Nasıl? Seneye.
Burayı artık nasıl yaparız bilmiyorum bu yıl. Önümüzdeki yıla burayı da temizleyip e, şey yapabiliriz. Şöyle karşıdan göstereyim. Ekilecek bir alan yapabiliriz burayı da. Burası var. Alt taraf var. Burada kuruyan ağaçlar var, dallar. Onları kesmiştik. Buraları temizlenmesi lazım. Yani aslında burası da bayağı bizim işimize yarayabilir. Gördüğünüz gibi <laughs> ısırganlar basmış tabii burayı. Bilmiyorum yani bu yıl yapamayabiliriz ama önümüzdeki yıl buranın da bir çaresine bakacağız. Yani aslında ben buraya kümes yapmak istiyorum ama kümes yeri ayarlayamadık kendimize hala. Eğer olursa kümesi buraya yapabiliriz. Hatta hani şu ısırganların olduğu yere burayı temizleyip buraya yaparız. Ee, şu kısma da buraya da komple böyle telle çevirirsek en azından burada bütün tavuklar bu alanda gezebilir ve bayağı yeterli olur diye düşünüyorum onlara. Şöyle gideyim Aydın'ın yanına ısırganlara değmeden.
Öyle tek tek yorma istersen kendini canım. Yani onun yarısını kes ki ağır olmasın. Bastır bir de onlara.
Ya şu kolumun burası açık da şey
Tek tek olur mu ya? Bir akşama kadar burada dururuz bak.
bana değecekler diye korkuyorum.
Hayır bak fazla dibe girme diyorum.
Ay.
Cana fazla dibe girme.
Ben de. Tamam girmiyorum, üstten topluyorum işte.
Üstten üstten al. Hani orada pusuya yatmış bir yılan, akrep.
Fena ısırdı ha.
Tamam gel bırak. Bir buçuk kilo olmuştur zaten o.
Olmamıştı.
Olmuştur. Ispanak alsak o kadar veriyorlar zaten, bir buçuk kilo.
Evet, ısırganlarımızı topladık. Bu beş kiloluk su bidonunun içine koyacağım hepsini. Sonra üzerine geçecek kadar, yani üzerine geçene kadar su koyup yirmi gün, yirmi beş gün, on beş gün, isterseniz üç ay kadar da bekletebilirsiniz. Bunları bekletip doğal azot yapıyoruz. Bitkilerimizin verimini arttırmak, daha sağlıklı olmaları için elimizi yakmadan bu şekilde şöyle koysak iyi olacak ama bizi ısırırlarsa yandık. Toplarken iki yerden ısırdılar ve hala yanıyor. Evet. Bahçemizde o kadar çok ısırgan var ki bayağı bir azot gübresi yapabiliriz bu ısırganlarla. Isırganlarımızı doldurduk bidonun içine. Şimdi üzerine geçinceye kadar su koyup karanlık bir yerde on beş yirmi gün bekleteceğiz. Ben evin altında bir odunluğumuz var. Oraya koyacağım. Orada bekleteceğim. Organik, doğal azot gübremizi yapmış bulunmaktayız. Şöyle yeter. Yeterli. Şöyle sıkıca ağzını kapatalım. Çünkü bu bayağı bir basınçlı olacakmış. O yüzden açarken de çok dikkatli açmamız gerekiyor. Benim kovamın içinde biraz daha ısırgan var. Biraz daha toplayıp iki bidon yapabilirim böyle. Hem bu topladıklarımı da ziyan etmemiş olurum. Evet, ısırgan otumuz, ısırgan otu gübremiz hazır. Buradaki odunları bitirdik. Bayağı bir açıldı burası. Şurada birkaç tane karşıda ufak ince dallar kaldı. Aydın onları da yapıyor. Çoğu bitti, azı kaldı. E, hafif kalın olanlardan bu kadar çıktı. Bunlar da ince olanlar. İşi bayağı bir kolaylaştırdık.
Daha orada yukarıdakiler.
Nerede?
Daha orada bir dünya var.
Ha, şurada da biraz var.
Evet.
Şurada olanlar. Onları da yapacaksın sanırım.
Evet. Bunları bitsin.
Evet, üst kısımlarda da var.
Bayağı bir yorulduk. Şimdi bunları odunluğa taşıyacağız. Ee, bir kovanın içine koyup taşıyalım. Çünkü bir el arabamız yok. El arabası olsaydı iyi olurdu aslında. Ama artık öyle kovayla falan taşıyıp yerleştiririz. Biz odun işlerimizi bitirdik. Isırgan gübresi yaptık. Ee, bugünlük işlerimiz bitti.
Videomuzun da sonuna geldik. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Seviniriz, mutlu oluruz. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler, sağlıklı kalın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.